Evet, kadın kadını çekemez derler. Valla bazen de doğru diyorlar yani, çünkü benim başıma birçok şey geldi. Aslında onları da anlayabiliyorum. Ee, aslında küçük bir olay da geldi, onu anlatmak istiyorum. Adana'ya fuara gitmiştim ben. Aşk-ı Memnu dönemlerinde. Ee, Aşk-ı Memnu'da Elif'i oynarken, Elif karakterini oynarken o dönemlerde işte Behlül'ün dışında Hilmi Önal'a bir yakınlık olmuştu. Sırf Behlül'den intikam almak için. E, fuarda geziyorum, önümü bir hanımefendi kesti. <laughs> Dedi ki bana, ben dedi sana dedi hiç dedi yakıştıramadım bunu dedi. Ben dedim ki neyi yakıştıramadınız dedim. Hani kendi kimliğime, Eda'ya bir şey söylüyor, söylediğini zannettim. Neyi dedim yakıştıramadınız? Hilmi Önal'la dedi beraber olmanı dedi hiç dedi yakıştıramadım sana dedi. Dedim ki hanımefendi dedim, hani o benim dizideki e, karakterim, ben şu an Eda olarak buradayım. E, bana dedi ki ben dedi anı yaşarım dedi. Ben dedi yaşadığımı söylüyorum dedi, hissederim dedi. <laughs> Ben dedim ki yani bence dedim fazla dedim anı yaşamayın. Çünkü dedim benim oynadığım karakter Elif, ben şu an Eda olarak buradayım. Benim için hiç önemli değil. Be- Behlül'e dedi yamuk yapmayacaksın, yamuk yaparsan dedi işte dedi aramız dedi bozulur falan vesaire. Dedim tamam teşekkür ederim falan vesaire. Bu tarz şeyler başıma geliyor. Ya da işte e, o dönemlerde e, Kıvanç'la oynadığımda genelde şöyle sorular geliyor, işte daha doğrusu soru değil, eleştiriler geliyor. Ee, işte sen hiç Behlül'e yakışmıyorsun, kendi fotoğraflarını falan gönderiyorlar, kendi resimlerini koyuyorlar, ben daha çok yakışıyorum, işte onun yanında benim gibi bir insan yakışabilir. Onları da anlayabiliyorum. Hani bunlar küçük tatlı kıskançlıklar diyelim. Ee, onları da anlamaya çalışıyorum. Bu tarz şeyler tabii ki başımıza gelebiliyor ama kadın kadını galiba biraz daha kıskanıyor diyebiliriz bence.